Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnayet yalnız O'ndandır. Biz de yardımı sadece O'ndan dileriz. İlahi, şu kevn-ü mekanda bütün sebep, müsebbip ve müessirler senin kulundurlar. Mutlak Rab ve mutlak hakim yalnız sensin. Sen zıtları bir araya getiren celal ve cemal sahibi Celil-u Cemil'sin. Zatında haşmetinin bir sınırı yoktur. Zira senin şuhudunun bir sınırı yoktur. Muhakkak ki sen bizim müşahedelerimizden çok yücesin. Mutlak kemal sahibisin. Bizim seni vasfederken söylediklerimizden aşkın ve mütealsin. Eşsiz cemalin yegane malikisin. Celalinde mümkün ve muhdes varlıkların sıfatlarından müteal ve münezzehsin. Ulvi cemalinde yaratılmışlara ait her türlü müyulat ve huzuzattan mukaddes ve müberrasın. Zıtları bir araya getirdiğin sırrın hakkı için senden dağınıklığımı gidermeni ve varlıkta varlığı kendinden ve gerçek yegane varlık sen olduğunu bana müşahede ettirmeni diliyorum. Allah'ım, bana cemalinin hullesini giydir. Beni celalinin tacıyla taçlandır. Taçlandır ki beşeri nefisler bana ram olsun. İsyankar ruhlar boyun eğsin ve mukaddes sırlar bütün enginliğiyle bana açılsın. Kadrimi öyle yücelt ki büyüklük taslayan bütün mağrurlar önümde dize gelsin. İzzet peşinde koşanlar tezellül içinde iki büklüm olsunlar. Elimden tut Allah'ım ve beni daima muhafaza buyur. Kulların arasında benim için yad-ı cemil vaz eyle.
Karada ve denizde her zaman ve her yerde beni sıyanet eyle. Halkı zalim olan beşeriyet ve nefsaniyet köyünden beni çıkarıver. Kevn-ü mekanın dar sınırlarından beni azadı eyle. Beni başka bütün taleplerden müstağni kıl ve bana benim zenginliğimin sana olan fakru ihtiyacımda olduğu şuurunu duyuruver. İstenen ve ihtiyaç duyulan her hususta mutlak zenginliğin ile hep benim yanımda oluver. Allah'ım, benim yegane kıblem sensin ve kadru kıymetim sadece sana kulluğumdadır. Bütün dönüşler, bütün sonlar sanadır. Sen kırık gönülleri tamir eder, zalimleri darmadağın hale getirir, korkanları himayene alır ve zalimlerin sinelerine korku üstüne korku salarsın. En yüce şan ve şeref, en cami tecelli, en muhkem ve koruyucu hicap yalnız senindir, sana aittir. Sen sübhansın, bütün eksikliklerden münezzeh, bütün kemal vasıflarıyla muttasıfsın. Senden başka bir mabut yoktur. Bana da sen yetersin. Sen ne güzel vekilsin. Halkı zalim olan ülkeleri cezaya çarptırdığı zaman Rabbinin çarpması işte böyle olur. Şüphesiz ki onun çarpması pek acı, pek çetindir. Biz de o suçlulardan intikam aldık. Çünkü müminleri desteklemek bizim uhdemize aldığımız bir borç idi. Ey mahlukatı yaratan, ölüleri dirilten, dağınık halde olanları bir araya toplayan, nurlarının feyziyle zevatı tenvir buyurup varlıklara vücut nuru veren Allah'ım, bütün genişliğiyle mülk sadece sana aittir. Senin şanın yücelerden yücedir. Topyekün varlık senin kulundur. Melikler senin hizmetçindirler. Zenginler sana olan fakr ihtiyaçları sebebiyle kapının bendeleridirler. Sen ise zatınla gani-i mutlaksın ve bütün masivadan müstağnisin.
Allah'ım, her bir şeyi kendisine mahsus ölçü ile yarattığın ve yarattıkların içinde dilediklerine cenneti ve hariri, hilafeti ve mülkü kebiri ihsan ettiğin yüce ismin hakkı için senden içimdeki hırs ve ihtiraslarımı gidermeni, noksanlarımı ikmal etmeni, nimetlerinin libası ile beni donatmanı, yakın ve uzak her maslahata uygun olan birbirinden güzel isimlerinden bana talim buyurmanı, içime haşyet ve rahmet, zahirimi de heybet ve haşmet ile doldurmanı ve böylece düşmanların sinelerine korku, dostların gönüllerine de inşirah ve huzur salmanı diliyorum. Onlar her hallerine nigahban olan Rabbilerinden korkar ve kendilerine ne emredilirse onu yaparlar. Rabbim, senin feyz-i akdesini kabule müsait bir istidadı kamil ile bana lütufta bulun. Ta ki senin arzında sana layık bir halife olabileyim. Niyabeten bahşettiğin bu hilafet emanetinle kullarını senin gazabına sebep olacak amellerden uzaklaştırayım. Sen bu mukaddes hilafet payesini dilediğin kullarına ihsan eder. Bu kutsi emaneti onlara taşıtır ve bu büyük, yüksek paye ile onları şereflendirirsin. Sen sonsuz kudretinle her şeye kadirsin. Çünkü sen her şeyden haberdar olan habiru basirsin. Salat ve selam eyle Allah'ım Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e, temizlerden temiz ehline ve kerimlerden kerim bütün ashabına. Rabbim bana yeter, o ne güzel vekildir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.